Fethiye'de turizm denince akla gelen ilk isimlerden aynı zamanda AK Parti Fethiye Belediye Meclis Üyesi Hikmet Selçuk, Muğla İnternet Gazetecileri Derneği İ G D Başkanı Seda Köktener'i ziyaret etti. Karşılıklı istişarede bulunulan toplantıya Dernek Yönetim Kurulu üyesi Murat Yalçın ve Gürhan Cengiz de katıldı.
Vallahi geçmiş bir, e, geç, geç kalmış bir ziyaret. Kusura bakmasın kimse ama biz işte e, sevgili kardeş Seda'yı ziyarete geldim burada. Bugün onu bir buluşayım dedim. E, gayet güzel bir to- e, birliktelik oldu. Sağ olsun. Bizi ağırladılar.
Fethiye'nin turizmi hakkında neler söylemek istersiniz peki?
Vallahi turizm e, geçen seneye göre biraz daha tabii iyi. Ama Türkiye'deki enflasyon, e, fiyat artışlarından dolayı işte turizmin, turistin alım gücü düştüğünden, e, rakamların fazla yükselmesinden dolayı her sektör, yani otel, otel, konak, e, yeme içme her sektörde bir fiyat artışı var. Tabii turistin alım gücü de düştüğü için de biraz bir sıkıntılar var. İnsanlar alım e, alamıyorlar, yatamıyorlar, kalamıyorlar, seyahat edemiyorlar. Bu yüzden de biraz e, düşme var. E, işlerde biraz düşme var. Ama bu Ağustos ayında toparlamaya çalışacağız gibi bir durum var. E, Ağustos'ta işler biraz daha iyi. E, ama e, seneye e, eğer enflasyon ve e, bu girdilerin e, fiyatları biraz düşerse daha iyi bir fiyat verebiliriz. Çünkü bu sene verdiğimiz fiyatlardan hiçbir insan ne biz memnunuz ne alıcı memnun. E, biraz sıkıntılı bir sezon geçiriyoruz. E, biz e, firma olarak, Skyman olarak e, Fethiye Rodos, Fethiye e, Rodos, Kos, e, Bodrum seferleri yapıyoruz. Fethiye Rodos'la ilgili de geçenlerde bir Rodos'ta bir ciddi yangın çıktı. Bu yangında da bayağı bir e, etkiledi bizi. E, oradaki turistlerimizi de etkiledi. E, burada gidenleri de etkiledi. E, Rodos çok ciddi bir sıkıntı yaşadı. Fakat şu anda yangınlar durdu tabii. E, fakat o e, Rodos'taki e, turistlerin gitmesinden, orada konaklayanların ayrılmasından dolayı orada bir turizmde düşme var. Ama e, şu anda yangın falan durdu. E, zaten kardeş bir ülke orası. Bizim için e, halkımızın devamlı gittiği geldiği bir yer. E, artık bundan sonra güvenli bir alan, güvenli bir yer. E, herkesin gitmesini tavsiye ederim. E, güzel bir yer. Tavsiye ederim. Gelsinler, buyursunlar. Biz de onları kendilerine e, keyifle götürmek isteriz.